Adam ol ulan adam, yerini söyle.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı beş dakika. Bulovlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek.
Yapmadım trip, yaptım hep para. Dişti bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala. Para kasada yani bankada. Bir kişkila, yıldız hilal, blok orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal. Beş sene her gün oldum hep viral. Çavo kirli mili narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktum ettelik. kırk beş kilo yaptım efelik. Yürekler buz, suratlar çizik, yapan ölsün gram kahpelik.
I'm rich, I'm fucking legit. Would I bun that prick, but he's getting me nicked. Love tan tan, so I full up his clip. You know, so that gang stay bad and we lit. Taking trips, I'll be back in a bit. The guy's two tick, one boom off my dick. Convoy, posters a gun in the whip, make a man sit down like he's buzz like a beehive. Gunshots, more ups like a three five. You know I got Brody if he needs buying, need a break quick, fly to Dubai. Rub my ten K, bring down a quick five. Make her fall in love, make her get shy. I fuck two sisters, I'm a sick guy. Start to overthink when I get high.
Para sorun varsa va, va, var illegal yanımız, sıkıntı tünle. Rahat ol bizdensin, atıyor sana bız. Sanatçı kimliğim seni yanıltmasın. Gerekirse yanarız İstanbul size şehir bize mahalle. O aklınızı alırız bye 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 from sixty-five Muti sıfır bir real life. Ara, ara sor bizi abilerine, silah tek ihtimal fa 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 favela otuz dört. Siktir kuru sıkıdan olay yatarız gerekirse hapis. Boş koy sorun mu dört duvar. Keke usandım usandım sabır çeke çeke. Yıldırmaz susturmaz bizi kelepçeler. Mahalle familya otuz dört çete. Varoşlar varoşlar hükmedecek şehre. Usandım usandım sabır çeke çeke. Yıldırmaz susturmaz bizi kelepçeler. Mahalle familya otuz dört çete. Varoşlar varoşlar hükmedecek şehre.
Yokluk vurduk kırdık çizdik durduk yaptık çıktık. Can, can, canne rahat ol. Bizde olmaz geri dönmek, o yüzden kaybol. İhtimal yok her seçim dert, mahalle klik çözüm gülmek. Yazar çizer oynar insan, tek canın var iyi kullan. Ya da bu yol yakınken ufaktan kaybol. Siktir git bizden yok sana pay. Senin
İstanbul evim sürekli peşimde, dert ve de derman aynı şehirde. Herkesin doğrusu kendine ama herkes kovalar aynı şekilde. Yaptığım şeyleri uykumda dile, benimse kafamda para var uykumda bile. İşim yok sizle, üfle ve kayıt al botflex makine. Yapıyorum müzik ama farklı bak çevrem çok şey gördüğümde bozuldu dengem. Anlıyorum seni bak saçma mı sözler, anlayamaz beni olmayan benden. Çok büyük paralar yaşlar gençken sıfır sıkıntı eğer ki yersen. Müzik legal hayat illegal, ne yapalım geldik biz böyle.
Sana soru sormam bile, gene kafam güzel döndüğüm eve. Eskiden giy İspanyol paça, düştü bütün ceplere gene. Kafa kıyak çık yükseklere, sağlam adamsın kuvvetlere. İ- İstersen tekrar dene, neden düştünüz çaptan Çanta Valentino Valentino, valla kafa milyon kafa milyon.
üç iki bir gönder.
Adamlar on beş aktife düşmüş amına koyayım.
Oha.
Jessica.
JessicaL Merkez Bankası mı ya?
<laughs> Sünger baba.
Yedim lan ben.
Allah çete ne oldu ya? Allah belanızı versin.
Ben de yedim mute.
Ben hala atabiliyorum amına koyayım.
Ben mute yedim valla.
Full değiştiriyorum atıyorum ben.
Ben de, ben de yedim abi.
Mute yedik kanka.
Bu muydu kanka V S? kırk üç on sekiz Eflis.
Mute yedim.
Siktik attık.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar unutur hep aynı. Onu sunma sakın yine bahane. Gözler her şeyin aynısı oğlum. Bu da diğerlerinin aynısı oldu. Şeytanı harlayan ateş, ah ateş. O bebek yaşıyor aynalara hapis. Abartı beş tane ejderle her sabah kahvaltı. Hep papi hepiniz durumu çok yanlış anladı. Gerçekten hak ediyor oğlum. Sarhoşken çok kez.